Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte altı Eylül iki bin yirmi iki Salı gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen şanslı altı adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. on beş, on dokuz, yirmi üç, yirmi altı, kırk beş, elli beş bunlar bizim şanslı altı adet numaramız. Eğer bu şanslı altı adet numaradan iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyununun kolon bedeli dört liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. Eğer Süper Loto'da bu çekilişte iki ve üzerinde bir sayı bildiyseniz kaç lira ikramiye kazandığınızı öğrenmek için milli piyango online nokta com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Kaç liralık bir ikramiyenin sahibi olduğunuzu rahatlıkla öğrenebilir, sorgulayabilirsiniz. Süper Loto oyununu dilediğiniz gibi Milli Piyango bayilerinden ya da Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden üye olarak, on sekiz yaşından büyükseniz üye olarak e, banka hesabınızdan ya da A T M'lerden para yatırıp rahatlıkla milli piyango online nokta com'da Süper Loto oyununu oynayabilir. Diğer tüm şans oyunlarını da buradan erişim sağlayabilirsiniz. Yarın saat yirmide Şans Topu, yirmi bir otuzda ise Çılgın Sayısal Loto ile karşınızda olacağız. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hadi ben yatayım da öteki.